Profillerini de türle beraber devam ediyorum. Tavanda da şu kenar profillerini de. Erol Usta'yı görüyorsunuz arabanın başında çalışıyor. Muammer Usta'yı görüyorsunuz yine kahvaltı sofrasında. Bu adam sabahtan akşama kadar bu sofradan kalktığı yok. Anca yemek yiyor. Sorsan ona çalışıyor. Hani nerede işte kaçıncı yemek sahnesi? Hemen yanına şöyle dizeceğim kaç tane yemek sahnesi Muammer Usta'nın, göreceksiniz.
Şimdi de yan taraftaki sökmüş olduğumuz alttaki parçanın olduğu yere üstteki sacı kaynağını yapıyoruz. Sonra altına kıvırmalı gelecek olan sacı da ona tekrardan kaynatarak devam edeceğiz ama şuranın parçasını bir kaynatalım. Erol Usta güçlü kollarıyla, güçlü kuvvetli kollarıyla beraber mengeneyi, pardon işkenceyi sıkıştırıyor.
İptal da.
Hangisi?
İmza faresini sokmamıştı da. Soktuk mu?
Sokmuştun. Sokmamış mıydın?
Sokmuştuk mu?
Sokmuştun mu?
Bir bakayım. Soktuk onu faresini. Ve
Onu diyorum kaldıralım oradan. Onu bir şey yapalım da onu oradan iptal edelim. Alalım ön tarafta bir yer. Neresi uygunsa artık.
Bunlar tuvaletten kenarına koyabiliriz. Zaten o golü bozuk.
O zaman şey yapacağız. Biz onu keseceğiz profili. Boşta bırakıyorum.
Abi kardeşim, abi araba bitti mi? Bizi getirecek. Bir akşam kamp yapacağız. Çadırımızı yatacağız.
Bana bak.
Etini mangal yapacağız.
Diyen var ya, diyenleri tek tek listeye yazıyorum. Bir yıllık gezi seyahati hazırlanmış. yüz üç yüz tane adam var. Gideceğiz diyen.
doksan.
Olsun maaşa basacak olan biziz burada.
Arkadaşım var.
İnşallah. İlk ustalar.
Sen abi aldır.
Yaylaya gideceğiz.
Bak ben gideyim tamam. Git tamam. Benim arazide arabam var ha.
Ne var?
Bastır.
Duster mı?
Duster, Duster. yüzde elli fiyatı arttı.
Haydi bastır. Haydi bastır, haydi bastır.
Ben Duster alıyordum. Babam benim şeydi.
Ben de alma aldı. Abi şaka mı kaldım?
Babam da babam babamın yüzde doksan yedi şeysi var.
yüz seksen dört aldım, iki yüz elli kağıttan gideyim.
Bugün de son dakikalar, son kaynaklarını yapıyor Erol Usta. Bir sonraki günün sabahında, cuma sabahında tekrardan arabada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Erol Usta bana teklifte bulunuyor.
Evet, Fuzuli
Şu dışarıdaki külüstürünü vereyim, üzerine de on bin lira vereyim, ver arabayı bana diyor ama vermem.
Fuzuli yayınımız başlamıştır. Başrollerde ustamız,
Yani arabaya da uğrarız.
amatör kamera, kameramanımız
Tabii tabii. Evet, yine kahvaltı sofrası kurulacak.
çekimlere başladı.
Muammer Usta yine yemek yiyecek, onu bekliyoruz.
İçeri geliyor.
Muammer Usta'nın yemek yeme sahnesi.
Millet de diyecek bu herhalde gece gündüz yemek.
Muammer Usta ve yemek.
Yemeğe git İsmail altmış lira.
Yine kahvaltıda. Muammer Usta yine kahvaltıda. Günde bir insan beş defa kahvaltı yapar mı işte? Al. Yine kahvaltı yapıyor, yine kahvaltı yapıyor. Yeni bir çalışma günü daha başladı. Bu sabah da tekrardan kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Yine ekipmanları kurduk. Erol Usta pembe gömleğini de giymiş. Pembe mi? Vişne çürüğü rengi. Erol Usta ne yapacağım bugün?
Buyurun, yatacağım bugün.
Yatacağım. Zaten diyorum size Erol Usta iki saatin bir saat kırk beş dakikası konuşuyor, on beş dakikası iş yapıyor, iki saatlik iş yapıyor.
Ya oğlum kötü kötü reklamlar.
Bak ne kadar hızlı usta diyorum. iki saatlik işi on beş dakikada yapıyor diyorum ya.
Kötü reklamlar ne ya? Ekmeğimize malum ya.
Çatı, çatı işi mi yaptıracaksınız, demir işi mi yaptıracaksınız? Aslen çatıcıdır kendisi. Sağlam çatıcılardan bilginiz olsun. Ulaşmak isterseniz hemen videonun altına yazın, telefonunu atarım size.
Usta.
Aa, kaptın işi.
Olduğunuz şu alan, banyonun olduğu yer, küvetin geleceği yer, yaklaşık bir on beş santim yüksekliğini düşürdük boy seviyesini kurtarsın diye. Altta da görmüş olduğunuz ikinci sıradaki yere de akarsu, pis suyun geldiği depo gelecek. Yani tam banyonun altına gelmiş olacak. Otomatikman şuradaki kapağın olduğu yeri de bu şekilde bir kullanış olacak. Boy seviyesine göre şuraya bir yaklaşık on beş santim kadar ayağınız düştüğü zaman yüksekliği de gayet iyi bir şekilde. İçine gelecek olan küvette seksene elli bir küvet payı içini kurtaracak. Klozet tam şurada olacak. Akar tesisatı da koltuğun hemen arkasına gelen yere koymayı planlıyorum. Şu anda lastiğin üzerine gelen yerlerin kasası yapılacak. Oranın da son iki yer kaldı. Ondan sonra artık sacı kaplayabileceğimiz duruma geliyoruz. Arkada görmüş olduğunuz arka tarafın, ön tarafı hariç arka tarafı tamamen şasenin üstünün profilleri sıfırdan dizildi. Yani çürük olabilecek, olma ihtimali olan hiçbir şey kalmadı. Tamamıyla tüm profiller yenilenmiş oldu. Sadece şu arkada kapağın kapağında tek bir profil kaldı. Onu da yaptığımız zaman full bitmiş artık oluyor. Orasını bilmem. Sen benim için kötü düşünmezsin.
Acaba düşünmem mi?
Düşünmezsin, ben seni bilirim. Sen beni seversin. Sever misin?
Severim, sever miyim?
<laughs> Seversin. Benim gibi adamı nerede bulacaksın lan? <laughs> Yeah, öyle yakalarım. Hemen şu arka tarafta içimize sinmeyen bir yer oldu. Orayı tekrar yeniliyoruz. Şu kısmı iki tarafı da eşitliyoruz. Tekrardan profilleri içimize sinmediği için yeniliyoruz şu anda. Hava karardı ama Erol Usta'nın çalışma aşkı bitmedi. Ledleri taktık, ışıkları bağladık, çalışmaya devam ediyoruz. Bugün bir aşka gelmiş. Herhalde fazladan on beş dakika çalışacak.
Her şey profil oradan der. Boş konuşma.
Ver profili diyor. Kapatıyorum. Ben kaçar. Bir günü de bu şekilde bitirdik. Yarın sac işine geçiyoruz artık döşemeye. Daha doğrusu yan camları yapmaya. Erol Bey. Erol Bey. Erol Bey.
Erol Bey iyi bir hamal buldun.
Erol Bey. Evet Erol Bey.
İyi bir hamal buldun, iyi bir hamal.
İyi bir hamal buldun diyor. Bütün işi bana yaptırıyor. Anca benden tartışıyor. Başka bir şey yapmıyor. Akşama kadar benimle kavga ediyor. Tartışıp duruyor. İçerisinde izolasyon gelecek ama yine de hani sağlamlık anlamında içime rahat etmesi için hiç görünmeyen yerleri bile elimizden geldiği kadar en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra şuralar alüminyum zaten özel izolasyon malzemesiyle beraber kaplanacak.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving.
Go!
I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this, freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it, go on and take your aim, yeah.
Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Bugün beş Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü. Erol Usta'nın şehir dışında bir işi. O yarım kalan işini tamamlamak için şehir dışına gidecek. Bugün ve yarın yarım gün gelecek. Ve içindeki kalan kısımlar da mecburen kalacak. Yaklaşık iki hafta, üç hafta yok. O sırada ben içinde diğer yapılması gereken mobilya aksamlarını yapacağım. Onları da yapıp bitireceğim. Bugün için içine şu anda görmüş olduğunuz profillerin olduğu yeri boyayıp astar çekeceğim. İç mekanda olan kısımlara astar, alt tarafta olan kısımlara da pütür denilen bir malzeme var. Zif gibi bir malzeme. Profillere, etraflarına, yanlarına ve altlarına, sonradan aşağıda döşemeye gelecek olan saclara da bu malzemeyi süreceğim. Saç olmasına karar verdik. Ya alüminyum ya saç, çünkü zemin alçak olduğu için tavan yüksekliği. Ekstradan Playmod'la bir on sekiz milim, peşinden on üç milimde izolasyon, peşinden park ederken üç dört santim kaybettirecek ve tavan yüksekliği alçalacak.
Ne kadar makul kullanabilirsek o kadar iyi. Bunların fiyatlarını da hemen şurada görmüş olduğunuz yerde aşağı doğru yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tabii güncel kura göre sürekli bunlar değişiyor. Her aldığınız gün bu fiyatlar günden güne değişken bu ara içerisinde. Özel, özellikle onu da söylemiş olayım. Arada değişmez nedir? Bir çayla bir simit, atölyelerin değişmesi. Biz de o kurala uyuyoruz. Yandaki sacları da kapattım. Şimdi cam yerlerini belirleyeceğim ama şimdi kesmeyeceğim onları. Kaynakları bittikten sonra keseceğim. Şimdi bundan sonrası içine devam.